Olay nokta com nokta tr'den herkese mutlu günler. Spor Analiz'de karşınızdayız. Bursa futbolundaki ve Bursa basketbolundaki kulüplerimizi değerlendirmek için sevgili Emre Kurtbay ile birlikteyiz. Sevgili Emre, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, yayınlar.
Teşekkür ederim. Ee, güzel bir haftayı geride bıraktık diyebiliriz. Ee, Bursa Spor İnegölspor'u konuk etti.
Evet.
iki bir galip geldi.
Hı hı.
Ee, bizler ne kadar e, izleyemesek de yayında problemler olsa da sen zaten saha içindeydin, stat'taydın.
Hı hı.
Ee, takımı nasıl buldun? Ee, atmosfer nasıldı oradaki? E, neler söyleyeceksin? Yine bu hafta da Erzincan, Erzincan'da maçımız var.
Hı hı.
Ee, yine Bursaspor'da bir takım gelişmeler var. E, neler söyleyeceksin? Genel olarak bir değerlendirme alabilir miyim sen?
Ya, Bursaspor'un ihtiyacı olan bir galibiyetti. Öncelikle ondan başlayalım. beş maçtır alınamayan galibiyet. E, açıkçası biraz stres de yarattı. Çünkü Bursaspor düşme hattında birkaç haftadır. E, tabii bunu kırmak için, takımda özgüvenin yerine gelmesi için İnegölspor maçı önemli bir müsabakaydı ki e, iki birlik galibiyet gerçekten çok iyi oldu. Hani maçın geneline baktığımızda İnegölspor üstün e, gibi görünüyor ki öyleydi zaten.
Hı.
Özellikle Bursaspor savunması ve kaleci Deniz Aydın'ın öne çıkan performansları olduğunu söyleyebiliriz. Ama buna karşılık Bursaspor e, futbolun gerçeği olan üç puanı aldı ve e, evet, galibiyet hasretine son verdi.
Galibiyet hasretine sona erdi.
Onun dışında sen de söyledin. Şimdi kongre sürecindeyiz. Aday çıkacak mı çıkmayacak mı herkesin merak konusu oldu tabii ki.
Hı.
E, bugün gazetemizde de verdik. Bursaspor eski yöneticilerinden Mümin Canbaz'ın e, bir çalışma içerisinde olduğunu aktardık. E, bir, bir iki gün içerisinde e, son kararını vermesini bekliyoruz Mümin Canbaz'ın. E, Bursasporlu e, taraftarların da yakından tanıdığı bir isim.
Hı hı. Evet.
E, faydalı olur olmaz tabii ki orasını bilemeyiz. Son kararı da ne olacak onu da bilemeyiz tabii ki.
Hı hı.
E, biliyorsun pazar gününe kadar e, adaylık dilekçesini e, vermesi gerekiyor aday olacak isimlerin.
Verecek. Evet.
E, o gününe kadar tabii ki farklı gelişmeler de olabilir mi? E, burası, burası Bursaspor.
Olabilir.
Her gün e, farklı gelişmeler e, olabiliyor.
Her an her şey olabiliyor.
O yüzden e, yani zorlu bir süreç bekliyor Bursaspor tabii ki. Her hafta konuşuyoruz. Her hafta başka bir kaostan bahsediyoruz ama bu hafta biraz güzel geçti.
Hı hı. Evet.
Hem Bursaspor futbol takımının kazanması hem Frutti Extra Bursaspor'un kazanması Bursaspor camiasını açıkçası mutlu etti.
Mutlu ediyor.
Hepimizin de yüzü gülüyor.
Evet.
Bunun devamını diliyoruz tabii ki. Erzincan maçı da çok kritik olacak pazar günü. Erzincan'da da biliyorsun abi Ümit Karan teknik direktörle yollar ayrıldı.
Evet.
Henüz yeni bir hocayla anlaşmış değiller. Ama zor maç olacağı kesin. Bursaspor'da Cenk Şahin olmayacak.
Hı hı.
Burada tabii ki diğer oyunculara çok büyük iş düşecek. Özellikle Hasan Ayaroğlu, Kubilay Sönmez, Berat Altındiş gibi oyuncuların daha fazla sorumluluk alması gerekiyor. İnşallah o maçta da Bursaspor adına e, olumlu olur ve ilk deplasman galibiyetini Erzincan'dan almış olur diyelim.
İnşallah. İnşallah bugün de bir moral yemeği Vardı. Kulüp açıklama geçti.
Evet, dün akşam olmuş. Aynen dün akşam olmuş ama bugün geçtiler.
Bugün geçtiler, evet.
Bursayat'ın düzenlediği bir yemek ki Bursayat Başkanı Enes Çandemir de zaten e, Bursaspor Yönetim Kurulu üyesi.
Hı hı.
E, bunlar tabii güzel gelişmeler, takıma moral verme adına e, önemli gelişmeler.
Evet.
E, İnşallah takıma yansır, sahaya da yansır ve Erzincan'da e, Erzincan'dan galibiyetle döner diyelim takım.
Umuyoruz. İnşallah. Ee, o zaman lidere geçelim. Karacabey Belediyesi.
Evet, Karacabey Belediyespor maşallah.
Karacabey Belediyespor bu hafta da kazandı. Daha doğrusu geçtiğimiz haftada kazandı.
Hı hı.
Ee, Diyarbakır Spor'u bir sıfır mağlup etti ve yenilgisiz şu an lider devam ediyor. Dolu dizgin e, Recep Hoca'nın öğrencileri.
Hı hı.
E, nasıl buluyorsun yani Karacabey'in bu gidişatını?
Valla Karacabey'e nazar değmesin, kırk bir kere maşallah gerçekten.
Evet.
Ee, şu anda yenilgisiz tek takım ligde. Ee, en az gol yiyen takım. Ee, önemli özellik yani şampiyonluğa oynuyorsanız hem kalenizi kapatmanız hem de yenilgi almamanız ya da minimum düzeyde yenilgi almanız çok önemli. Karacabey Belediyespor aynı istikrarı sürdürüyor ligde. Ee, Recep Hoca da tabii ki o takıma mantalitesini tamamen yansıtmış durumda diyebiliriz. Ben de e, birkaç gün önce kendisiyle görüşme fırsatı bulmuştum. Zaten gazetemizde de buna yer verdik. Ee, tek hedefimiz şampiyonluk diyor ki gerçekten de öyle şu anda Karacabey Belediyespor. Geçen sezondan aldığı e, ivmeyi e, daha, daha iyi sürdürüyor hatta öyle söyleyelim.
Bu sene de sürdürüyor. Evet.
E, yani o takım olgusunu şu anda e, hakikaten oturtmuş durumdalar.
Oturtmuş durumda.
Hem yönetimsel anlamda da hiç sıkıntıları yok. E, oyuncuların da paraları ödeniyor. E, her şey yolunda gibi gözüküyor Karacabey Belediyespor için. Üstüne bir de e, saha sonuçları pozitif anlamda eklenince tabii ki ortaya böyle bir tablo çıkıyor.
Evet.
E, burada tabii ki Karacabey ile birlikte üç takım daha ön plana çıkıyor.
Hı hı.
İskenderun, Kocaeli ve Buca.
Evet.
E, zorlu bir yarış. Daha uzun maraton. on bir maç geride kaldı. Daha önümüzde çok maç var.
Evet.
E, ama Karacabey Belediyespor çok sağlam adımlarla ilerlediğini söyleyebiliriz. E, zaten aile bir ortamı olduğunu herkes söylüyor. Kimle konuşsak Karacabey'de.
Hı hı.
E, onun yansımaları zaten şu anda önümüzde yer alıyor. E, Diyarbakır her ne kadar düşme hattında yer alsa da e, bir sıfır kazanma, kazanmak Karacabey adına çok önemliydi. Kazanma alışkanlığının, kaybetmeme alışkanlığının devam etmesi için çok önemliydi.
Evet.
Bu hafta da Kırklareli'ne gidecekler. Onlar da bu ligin gediklisi bir takım. E, zor karşılaşma olacaktır e, Karacabey Belediyespor adına. Ama en azından ben kaybet, en kötü kaybetmeden döneceğini düşünüyorum Karacabey Belediyespor'un. Ama kazanma ihtimali e, tüm takımlar oranla daha fazla şu anda ligde lider durumda bulunduğu için. Umarız Recep Çetin ve öğrencileri bu iyi gidişatına devam edecektir diye umut ediyoruz.
Bu maçı da kazanıp İnşallah İnşallah diyelim, nazar değmesin diyelim. O zaman e, sevgili Emre, Yıldırım Spor'a geçelim.
Hı hı.
Yıldırım Spor maalesef e, Sapanca Gençliğe üç sıfır mağlup oldu. Bu mağlubiyetin ardından da Mesut Hoca ile yollar ayrıldı. Dün geldi bu biliyorsun e, bilgi.
Evet.
E, Bundan sonra Yıldırımspor'u neler bekliyor? Yani Yıldırımspor'daki gelişmeler neler olacak? Neler öngörüyorsun? Değerlendirme alabilirim.
Ya açıkçası sezona çok umutlu başlamıştı Bursa Yıldırımspor. Yani e, birkaç senedir zaten gelen e, başarılar var. Hani lig ol- atlayamadı belki ama playoff finali e, oynadı. Geçen sezon yarı finali oynadı. E, direkt çıkmayı elinden kaçırdı. E, bu sezona Mesut Hoca ile girdiler. Yine e, iskelet kadroyu korudular diyebiliriz aslında ama etrafına da e, genç ve isteyen bir oyuncu grubunu topladılar. Ama saha sonuçları e, özellikle son haftalarda istenildiği gibi gitmedi. İlk dört hafta zaten e, bir galibiyet, üç beraberlik.
Hı hı.
Hepsi de sıfır sıfırlık beraberlikti bu beraberliklerin.
Evet.
Gol atmada e, yemede sıkıntısı yoktu ilk haftalarda ama gol atmada da sıkıntısı olduğu için diğer haftalarda bunun sıkıntısını maalesef çözemediler ve daha fazla çekmeye başladılar.
Çekti.
Ee, açıkçası hani son maçlarda da pozisyon buluyor Yıldırımspor ama dediğim gibi o e, golü yapamamaları, yapamala, yapamamaları maalesef sonucu e, negatif anlamda Yıldırımspor'a e, negatif anlamda çevirmiş oldu. E, bunun sonucunda da yapılan açıklamada da gördük, affını e, isteyen Mesut Hoca ile karşılıklı anlaşılarak yollar ayrıldı. E, yani zor bir süreç tabii ki ama geçen sezon yanlış hatırlamıyorsam üç hoca değiştirmişti Yıldırımspor. Sait Hoca ile başlayıp Fazlı Hoca ile devam eden ve Eser Hoca ile sona eren bir süreçti bir sezon. Ekrem Başkan biraz hoca değişikliğini de seviyor. Ee, ama e, yani inşallah Bursa Yıldırımspor için hayırlısı olur.
Hayırlısı olsun.
E tabii ki isimler de dolaşıyor. Hani e, kim olur hoca, kim gelir?
Hı hı.
E, yani şu anda boşta hoca da en azından üçüncü ligde şampiyonluk görmüş hoca sayısı biraz e, az gibi duruyor.
Seviye.
E, ama ne olur ne biter bilemeyiz. E, Mustafa Sarıgül'ün ismi geçiyordu. Esenler Erokspor geçen sezon şampiyon yapan hoca. Ama o da ikinci ligde e, devam etmek istediğini belirterek teklifi nazikçe reddetmiş. E, birkaç gün içinde bu e, sürecin tamamlanmasını bekliyoruz Yıldırımspor adına. Umarız çabuk uyum sağlayan e, bir takıma hoca hoca gelir ve takım olgusunu e, kaybetmeden devam ettirir Yıldırımspor.
Umuyorum.
Şu anda çok puan farkı yok zaten.
Evet.
Lider on altı puanda, Yıldırımspor on puanda, zaten hiçbir şey bitmiş değil. Ama makasın daha da e, açılmaması adına tabii ki e, seri galibiyetleri alması gerekiyor ki bu haftada evinde Beyoğlu Yeni Çarşı ile oynayacak Yıldırımspor.
Açılmaması adına hemen çözüm bulmak gerekiyor.
Onlar da altıncı sırada. E, zor bir karşılaşma olacağı kesin. E, geçtiğimiz iç saha maçını e, İnegöl'de oynamak zorunda kalmıştı Yıldırımspor. Minareli Çavuş'un e, zemininin yenilenmesi nedeniyle. Bu hafta yeniden dönüyorlar Minareli Çavuş'a. Kendi evlerinde e, muhakkak kazanmak zorundalar. E, yani o kan değişiminin e, olumlu yansıması gerekiyor Yıldırımspor'a. Ama tabii ki önce yeni bir teknik adamın e, belirlenmesi gerekiyor.
Belirlenmesi gerekiyor.
E, maça yetiştirileceğini düşünüyorum ama e, Aksi bir durumda da e, her türlü o reaksiyonu futbolcuların göstermesi gerekiyor. Çünkü dediğim gibi makasın çok açılmaması gerekiyor.
Makası. Evet.
E, playoff'u geçtim. Direkt çıkma adına söylüyorum bunu.
Yukarıdan kopmaması adına
Kesinlikle. E, umarız e, tersi bir durum yaşanmaz.
İnşallah diyelim sevgili Emre. O zaman geçelim basketbola. Basketbolda bu hafta, geçtiğimiz hafta beşte beş yaptı. Bütün kulüplerimiz kazanmasını bildi.
Evet.
Biliyorsun Bursaspor Anadolu Efes'i e, burada mağlup etti. Taraftarının da desteğiyle e, biletler e, tamamı tükenmişti.
Evet. Hı hı.
Bütün Bursaspor taraftarı e, salona koşmuştu. Yine keza Tofaş da kazandı. Final Spor kazandı. Akran Gemlik ve kadınlarda da Bursa Uludağ basketbol takımı kazanmasını bildi.
Evet.
E, Bursaspor'dan başlayalım. E, ligde dolu dizgin dörtte dört yaptı. Avrupa'da yine ikide iki. Bugün de maç var e, Euro Cup'ta.
Evet.
E, Bursaspor değerlendirmesi alabilir miyim? Yine ardından yine Tofaş.
Vallahi abi Bursaspor e, ya basketbolda da marka olma yolunda çok önemli yol kat ediyor. Senin de dediğin gibi Anadolu Efes'i ki biletler iki üç gün öncesinden tamam tükenmişti ki altı bin beş yüz yedi bin kişi kapasiteli Tofaş Spor Salonu ağzına kadar doluydu.
Evet.
Ben o maçı izleyemedim maalesef futbol takımıyla çakıştığı için.
Evet.
Ama buna rağmen salonun dolması e, gerçekten e, çok değerliydi Frutti Extra Bursaspor için. Onlara duyulan güvenin e, gösterilmesi açısından da bence çok değerliydi.
Evet.
E, ama ortaya konan performans Alimpijevic ve öğrencilerin e, gerçekten takdire şayan.
Evet.
Nasıl ki Karacabey için nazar değmesin diyorsak e, bu Frutti Extra Bursaspor için de ekstra ekstra söylememiz gerekiyor.
Bu takım içinde.
E, senin de dediğin gibi dörtte dört oldu. Ligde Fenerbahçe ile birlikte e, kaybetmeyen ilk takımdan biri Bursaspor.
Evet.
E, bunun yanı sıra e, Euro Cup'ta da ikide iki yaptı. Bugün Ukrayna ekibi Prometey ile oynayacaklar. Orada savaş olduğu için biliyorsun. Maç Letonya'da oynanıyor.
Evet.
E, oradan çok zorlan-, zorlanacağını düşünmüyorum Frutti Extra Bursaspor'un. Ama yorgunluk olacak mıdır? Biraz olacak gibi. Çünkü bu maç trafiğinde e, ki bir de deplasmanda oynuyorsunuz. Letonya'da uzak. E, biraz mental yorgunluk olabilir. Umarız fiziksel olarak da çok yansımaz bir yorgunluk.
İnşallah.
E, Zach August'un sakatlığı devam ediyor orada. Enes Berkay Taşkıran'ın da sakatlığı var. E, yeni transfer Tornwell daha henüz Türkiye'ye gelmedi. E, bugün gelmesi bekleniyordu. E, zaten maça yetişemiyor. E, o da hafta sonu oynanacak maçta forma giyecek gibi duruyor. E, ama e, baktığımızda işler çok yolunda Frutti Extra Bursaspor için. E, inşallah böyle devam eder. Yani çok olumlu konuşarak nazarda değdirmek istemiyorum aslında Frutti Extra Bursaspor ama konuşulması da gereken şu anda Bursa'da ya futbol takımından sonra en önemli e, takım gibi gözüküyor Frutti Extra Bursaspor.
Evet.
Zaten ülke gündeminde de bol bol yer bulmaya başladı. Hakkını vermeye de başladılar ki
Evet. Ulusal medyada da oldukça yer alıyor diye düşünüyorum.
e, tabii artık yani böyle bir başarıyı yok sayamaz hiç kimse. E, Onun için e, olumlu gidiş inşallah hem ligde hem Avrupa'da devam edecek.
İnşallah.
Bu akşamki maç için de şimdiden başarılar dileyelim tabii takımımıza.
Evet, e, yine Tofaş, Tofaş da yine Avrupa sınavı var biliyorsun. Onlar da e, ligde en son Pınar Karşıyaka'yı mağlup ettiler.
Evet. Hı hı.
E, Tofaş'la ilgili kısa bir değerlendirme alabilir miyim senden?
Abi Tofaş, e, son bilgiyi de aktaralım.
Hı hı.
E, Josh Reaves'la yollarını e, ayırdı Tofaş. E, orada da ilginç bir kadro yapılanması var. Gelen oyuncular, yabancı oyuncular gitmeye başladı. Yeni oyuncular gelmeye başladı. Henüz sezonun başı olmasına rağmen. E, inşallah hayırlısı olur Tofaş için, onu söyleyelim.
Evet.
E, son maçta da ligde Karşıyaka'yı mağlup ettiler deplasmanda. Pınar Karşıyaka'da bu ligin en önemli takımlarından biri kesinlikle.
İyi kulüplerinden biri.
E, deplasmanda yenmek e, çok önemli. E, hem Koç Dimitrios Priftis için hem e, oyuncuların e, deplasmanda da kazanması. E, çünkü iki maçı da hep evde kazanmıştı Tofaş. İlk defa deplasman galibiyeti aldı bu sezon.
Evet.
E, olumlu yansıyacaktır onlara. Berke'nin sakatlığı devam ediyor zaten. E, ama biraz şanssızlık var gibi görüyorum Tofaş'ta o anlamda. Ama haftalar geçtikçe daha da iyi olacaktır.
Umuyoruz çabuk toparlanır.
Şu anda üç galibiyet bir mağlubiyet ve üçüncü sıradalar. Çok fena değil.
Evet.
Yani bir galibiyet alsa dörtte dört yapacak zaten onlar da. Ee, Avrupa'da ikide sıfırla başlamışlardı. Bugün Macar takımıyla oynuyorlar Bursa'da.
Hı hı.
Ee, onu kazanacaklarını düşünüyorum.
İnşallah.
Kazanarak orada da ilk galibiyetini alacaktır Tofaş. Ee, yani dediğim gibi zaman geçtikçe Tofaş'ta biraz daha işler rayına oturacak gibi duruyor.
Zaten İnşallah, çünkü puan tablosuna baktığımızda mesela ligde, lig, lig bazında konuşacak olursak ilk üçte iki tane Bursa takımı, bu çok önemli bir şey.
Hı hı. Evet.
Ee, keza e, Türkiye Basketbol Ligi'nde de Final Spor yukarıda.
üçte üç yaptı.
Evet, o da çok güzel e, sonuçlar elde ediyor. Yine Akran Gemlik e, iki maç sonra kazandı.
İlk kez kazandı onlar da.
E, ilk kez kazandı. Galibiyetle tanıştılar. Yine e, bu Bursa Uludağ Basketbol'da kazandı.
Onlar da üst üste iki kez kazandı. İlk defa Avrupa maçlarında çıkacaklar yarın. Onu da belirtelim.
E, evet. Evet.
Onda da Türk takımı Nesim Aydın'la oynayacaklar. O da ilginç bir eşleşme tabii ki.
Hı hı.
E, Bursa Uludağ basketbol için. Ama e, bu heyecanlar güzel Bursa adına.
Evet.
E, kesinlikle
Umuyoruz sürer. Yani basketbolda sürer. İnşallah bu e, güzel haberler futbolumuza da yansır. Yani hem e, zaten Karacabey şu an çok iyi gidiyor.
inşallah.
E, Bursa Yıldırım Spor'da inşallah e, toparlanırsa, yani en azından e, artık e, içerideki e, hoca sıkıntısını, daha doğrusu hoca yeni hocasını bulursa, e, toparlanırsa e, futbolda da inşallah yine Bursaspor'u keza orada da sıkıntılar çözülürse umut ediyorum ki basketbolda olduğu gibi futbolda da e, yüzümüz güler diyelim sevgili Emre inşallah.
Hı hı. Hı hı. İnşallah bütün umudumuz tabii ki o yönde.
Değerli Emre, e, yorumların için sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, ben şimdi üç haberi aktaracağım. Biri üzücü, ikisi güzel haber.
Hı hı.
E, değerli izleyenler, e, Türk sporu dün e, bir duayenini kaybetti. E, gazeteci, Televizyoncu, e, sunucu Halit Kıvanç'ı kaybettik doksan yedi yaşında. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı diyor, diliyoruz.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. İki de güzel haberimiz var Emre. E, Recai Uysal, Olay Gazetesi'nin e, eski e, spor muhabirlerinden sevgili Recai abi e, baba oldu. Kendisini kutluyoruz, ailesini kutluyoruz. Umuyoruz e, Nil, Nil, Bebe, Nil isminde bir kız bebekleri dünyaya geldi. Umuyoruz ki sağlıklı güzel bir hayat e, onun olur. E, güzel bir e, aile olurlar, güzel bir yaşantısını devam ettirirler. E, bir de sevgili Emre, Olay Gazetesi ile ilgili bir haberimiz var. E, değerli izleyenler, e, Türkiye'nin en büyük şehir gazetesi Olay otuz altıncı yaşını kutluyor. E, kurucusu Sayın Cavit Çağlar'ın e, kurucusu Cavit Çağlar'ın vizyonuyla ve deneyimli kadrosuyla Bursa'nın sesi olan Olay, ilkeli haberciliğe ve doğru ilkeli haberciliğe ve doğruları aktarmaya devam edecek. E, siz değerli okurlarımıza ve siz değerli Bursalılara binlerce kez teşekkür ediyoruz. Programımızın burada sonuna geldik değerli izleyenler. Bursa kulüplerindeki son gelişmeleri aktardık. Gelecek hafta yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.